Ölümden sonra ne olacak hiç düşündünüz mü? Bu videoda ölümden sonraki yaşam hakkındaki farklı dini ve felsefi görüşleri inceleyeceğiz. Bu görüşlerin temel unsurlarını ve bu görüşlerin neden farklılaştığını öğreneceğiz. Farklı dinler ve felsefeler ölümden sonraki yaşam hakkında farklı görüşler sunar. Dini görüşler cennet ve cehennem. Bazı dinler ölümden sonra insanların cennet veya cehenneme gideceğine inanır. Cennet, iyi insanların gittiği, mutlu ve huzurlu bir yer olarak görülür. Cehennem ise kötü insanların gittiği, acı ve ıstırap dolu bir yer olarak görülür. Reenkarnasyon. Bazı dinler, ölümden sonra insanların yeniden doğacağına inanır. Bu görüşe göre, insanlar bu dünyadaki eylemlerine göre bir sonraki yaşamda bir hayvan, bitki veya başka bir insan olarak doğabilirler. Birlik. Bazı dinler, ölümden sonra insanların Tanrı veya evrenle birleşeceğine inanır. Bu görüşe göre, ölüm sadece bir geçiştir ve ölümden sonra insanlar daha yüksek bir varoluş düzeyine ulaşırlar. Felsefi görüşler. Ölümün sonu. Bazı felsefeler, ölümden sonra bir varoluş olmadığını savunur. Bu görüşe göre, ölüm fiziksel bedenin yok olmasıdır ve bilinç de bu bedenle birlikte yok olur. Ölümden sonra bir varoluş. Bazı felsefeler, ölümden sonra bir varoluş olduğuna inanır. Ancak bu varoluşun ne olduğu konusunda kesin bir görüş yoktur. Bazı filozoflar, ölümden sonra insanların ruhlarının devam edeceğine inanır. Diğerleri ise ölümden sonra insanların farklı bir boyuta geçeceğine inanır. Peki, sizin düşünceniz nedir? Sizce ölümden sonra ne olacak? Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın.